CopeGaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bu güzel Akinator oynuyoruz. Arda arda videolar çektim. Şimdi Akinator'a başlıyoruz arkadaşlar. Eskiden bol bol çekiyordum zaten. Şimdi arkadaşlar Hunger Games videosu denedik. Banlandım. Premium serverde siz de gelebilirdiniz. Banlandım. Direkt banlandım yani. Hunger Games şey yapıyorduk. Neyse şimdi oynayalım. Başla oyna. Karakterin Türk mü? Evet. Bir kadın mı? Hayır. Bir YouTuber mı? Hayır. Bir şarkıcı mı? Hayır. 30 yaşından büyük mü? Volkan Demirel 30. Evet diyelim. Bir filmde rol aldı mı? Hayır. Ülkeyi yönetti mi? Hayır. 60'larda meşhur muydu? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. İsmi 5 harfli mi? Volkan 6. Hayır. 4 harfli mi? Hayır. Fenerbahçe'nin eski futbolcusu mu? Evet diyelim. Fenerbahçe evet. Şu an bir takımda mı oynamakta? Hayır. Öldürtürüldü mü? Hayır. Adı R ile mi başlıyor? Hayır. Ticaretle mi uğraşıyor? Hayır. Öldü mü? Hayır. Şimdi Volkan Demirel hayır. Bir kızı var mı? Bilmiyorum. İsmi evet. Volkan Demirel. Onu bilemedim ya. Volkan Demirel evet. Ünlü olması futbol ile alakası var mı? Evet. Zenci mi? Hayır. What the, ben çocuk muyum lan? Bir daha oynayak. Yanlış bildi, bilemedi, bilemedi, za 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 bilemedi, bilemedi, biledir. Sayfayı yenileyem de işi bilsem. Müslüman mı? Şimdi Justin Bieber bulacağız. Hayır. Gerçek hayatta var mı? Evet. Erkek mi? Evet. Sporcu mu? Hayır. Şarkıcı mı? Evet. Başı evet. Bilecek zaten. Selena Gomez'in eski sevgilisi mi? Evet. Bildi. <laughs> Bu ne lan? Evet.
Şimdi öyle bir şey soracağım ki. Kimi soracağım bilin bakalım. Kim sorsa kim soracak. As öyle dedim de bilmiyorum ben de. Dur. Dur, ses geliyor mu lan? Aa. Geliyor mu? Tamam, iyi geliyor. Dur. Şimdi buraları atlayın arkadaşlar, ben düşünmem. Ya da ben atlayayım, bekleyin 2 dakika. Evet arkadaşlar, can sıkıntısından Ronaldo ve Neymar olacağım. Hayır. Bayern mı? Hayır. Konser verdim mi? Hayır. Evet. Benim güreşçimsi mi? Rey Mysterio mu? Hayır lan. Bulmayak. Sporcu mu? Evet. Futbol oynuyor mu? Evet. Fenerbahçe? Hayır. Kendi ülkesini yönetmiş mi? Hayır. Galatasaray? Hayır. Barcelona'da? Evet. Türk kökenli mi? Hayır. Arda Turan zannetti velet. Arjantinli mi? Hayır. Messi değil. Brezilyalı mı? Evet. Tabii ki. Annesi hayatta mı? Bilmiyorum. Evet. Bildi. Aynen bildi. <laughs> Tebrik. Dur. Kolay ona göre. Evet. Şimdi neyi bulsak, neyi eklesek? Kendimi bulacağım. Evet. Nikos hayır. Evlenmiş mi? Hayır. Evet. Evet. Yanında Yavuz Efe yani soyadı evet geçiyor. Lan evet dedim. Bir meyve mi? Oha diyorum. Bağ mı? Hayır. Aa, Yavuz evet. Bir şarkısı yasaklandı mı? Hayır. İsmi ne? Yavuz hayır. Seninle konuşuyor mu? Evet. Seni tanıyor mu? Evet. Senin adın aynı evet. O bir karakterini canlandırıyor. Hayır. Sana benziyor mu? Evet. Ünlü mü? Evet diyelim. Bir kız çocuğu mu? Hayır. Kadın kıyafetli mi? Hayır. Bir kadın mı? Hayır. Hiç futbol oynarken sakatlı? Evet. İstanbul? Hayır. İllüzyoncu mudur? Hayır. Bir kere daha doğru tahmin. Abi yaşını yanlış yazdım ya.
Aslında bilemedi, o yüzden öyle bir şey koymuşlar yani. Şimdi neyi bulsak, neyi eklesek? Eklesek nereden çıktı, ne eklesek, dur. Dur şimdi. Bir de arkadaşlar bu videoya 5 like istiyorum. Dur şimdi. Çok merak ediyorum ya şunu. Cristiano Black. Hayır. Dövüşüyor mu? Hayır. Futbolcu mu? Evet. Ben hayır. Hayır. Evet. O 7 numara. O evet. Balık yemekten hoşlanıyor mu? Bilmiyorum. Direkt buldu lan. Cristiano Ronaldo da bu resim ne? Vallahi sustum şu an. Ya evet diyelim, yazık oldu şimdi. Şimdi arkadaşlar çektiğim programı bulmaya çalışacağım. Ya da John Cena. Ünlü olması futbol, hayır. Hayır, Müslüman mı? Hayır, tabii ki de hayır yani. Demiş onu. Evet. Bir maske mi takıyor? Hayır. Evet. John Cena. Bildi. You can see. Bunu da bildi valla. Buradan her şeyde evet desek ne olur? Çok merak ettim şimdi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnternet gitti. Özür dilerim. Şimdi son kez çektiğim her şeye hayır diyecektik. Ne olacak acaba? Sadece bir tanesi evet ve hayır. Bilmiyorum hepsine sonra. Sonra evet hepsine. Sonra herhalde. Sonra acı. Ya bu ne ya? Bir kere daha doğru tahmin. 12 yaşım. Abi uyuz oldum. Yemin ediyorum uyuz oldum. Kur'an çarpsın uyuz oldum. Neyse abartmayalım. Ya doğru bildi diyelim. Tabii. Tekrar öyle. Son kez arkadaşlar kimi bulacağız? Her şey herhalde değil diyeceğim. Ve sonra videoyu bitireceğim.
Evet arkadaşlar, kararsız bir karamsar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz aşağıda belirtirsiniz yani. Like ve abone atarak ve yorum yazarak beni mutlu etmiş olursunuz. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay, sizleri sevmiyorum. Seviyorum lan, şaka.